Kahve ve mumlarla yapılan bu alışılmadık numara şu anda tüm interneti büyülüyor ve bunun çok iyi bir nedeni var. Şimdi size bunun ne olduğunu göstereceğim. Ama önce biraz eski mum parçasına ihtiyacınız olacak. Aslında bu amaç için en iyileri bunlar. Elbette daha yeni mumlar veya artık her zamanki gibi yakmak istemediğiniz herhangi bir mum da kullanabilirsiniz. Tek önemli şey, bu mum parçalarından en az birinin hala biraz daha uzun bir fitili olmasıdır. Şimdi tüm bu kalan mumları bir tencerede toplayın ve erimeye başlamaları için ocağı açın. Bir süre sonra hala içeride olan fitili çıkarabilirsiniz. Şimdi bunu dikkatlice düz bir kağıt havlu üzerine sermeli ve kısa bir süre sertleşmesini beklemelisiniz. Mum yavaşça erimeye devam ederken, hazırladığınız bu fitili alıp küçük bir mum kavanozuna güvenli bir şekilde koyabilir ve en üstten biraz dışarı çıkacak şekilde, hassas bir şekilde kesebilirsiniz. Sonra iki mandal alıp birbirine tutturabilirsiniz. Böylece fitili dikkatlice ortasından geçirebilirsiniz. Çünkü buna kesinlikle birazdan ihtiyacımız olacak. Ama önce ocağa geri dönelim. Mumumuz tamamen eridiğinde ocaktan alıp kavanoza dökebilirsiniz. Şimdi iki çok önemli şey eksik. Bunlardan biri kahve telvesi. Mum kavanozuna dikkatlice bir buçuk çay kaşığı taze kahve telvesi ekleyin ve sonra tamamen karışıp eriyene kadar sabırla bekleyin. Bundan sonra birkaç karanfile ihtiyacınız olacak. Bunları da ekleyebilirsiniz. Erimiş mum hafifçe katılaşana kadar bir süre bekleyin. Böylece tekrar iyice karıştırabilir ve sonunda her şeyin tamamen karıştığından emin olabilirsiniz. Bundan sonra önceden hazırlanmış fitili hemen tam ortasına yerleştirmelisiniz. Böylece fitili mumun tamamen içinden geçirebilir ve doğru şekilde yerleştirildiğinden emin olabiliriz. Birkaç saat sonra mum tekrar sertleşmiş olacaktır. Mandalı çıkarıp fitili üstten yaklaşık yarım santimetre dışarı çıkacak şekilde kesebilirsiniz. Artık mumu yanınızda götürebilir ve ihtiyaç duyduğunuzda yakabilirsiniz. Çünkü çok özel bir sebepten dolayı ihtiyacınız var. Bir yandan da doğal olarak inanılmaz derecede hoş bir koku yaydığı için evinizin herhangi bir yerine koyabilirsiniz. Ama aynı zamanda pencere pervazlarına, özellikle de düzenli olarak açtığınız pencerelerin pervazlarına da koyabilirsiniz. Hatta dışarı bile götürebilirsiniz. En önemli avantajı ise kahve telvesi ve karanfilden oluşan bu özel karışımın, rahatsız edici sivrisinekleri sizden uzak tutmaya etkili bir şekilde yardımcı olabilmesidir. Çünkü sivrisinekler bu güçlü ve belirgin kokulara gerçekten dayanamazlar. Bu pratik yöntemle, özellikle sıcak yaz aylarında kalıcı bir sivrisinek sorununuz olmadığından ve dolayısıyla hiç ısırılmayacağınızdan emin olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak desteğinizi bekliyoruz.